Saat kaç?
Daha demin sordun ya Pervin.
O zaman neden bakıp duruyorsun saatine?
Bilmiyorum, alışkanlık işte, ne bileyim.
Ay yapma Şevket. Anlamıyor muyum sen ne diyorsun? Dakika başı saatine bakıp duruyorsun. Nikah saatine ne kaldı şurada? Aramasalar bile çıkıp gitmelisin. Belki beni istemezler ama Suna içten içe senin orada olmanı ister bence.
Pervin, benim günahım senden büyük, anlamıyor musun sen? Bak Rafet seni affetti. Yakında kızların da affederler. Ama ben kendimi affedemiyorum, kendimi. Zaten çocukların da beni affetmesini beklemiyorum. Nejat arıyor.
Nejat?
Maalesef olmadı.
Anlamadım.
Bitti. Nikah iptal. Suna yüzüme bakmıyor.
Söyledin değil mi?
Söyledim.
Ah çocuk, yapma dedim ben sana.
Çok üzgünüm.
Ben de. Görüşürüz.
Kuzum.
Ne yaptın kızım sen?
Öyle acayip bir şeyler ya işte her şeyin üstüne düşündüm ve...
Hayatım biliyoruz ne olduğunu. Nejat Bey'in yanından geliyoruz hepimiz.
Hmm.
Her şeyi iptal etmişsin. Öyle tak diye yüzük atmak olur musun ha?
Öyle gerekti abi. Şuna bir bakayım mı ya?
Bakarsın sonra be kuzum.
Ya ne oldu anlatmayacak mısın?
Ne mi oldu? Annemin yaşadığını öğrendik abi.
Sunacığım, yani Nejat Bey sana söylemediği için kızman anlaşılabilir bir şey ama nikah iptal etmek falan.
Bitti işte Burcu.
Hayatım, adam sen kötü hissetme, üzülme diye söylememiş. Bunu anlayabiliyorsun değil mi?
Neye ne kadar üzülüp kırılacağıma ben karar verebilir miyim?
Ya peki bu işin bir oluru yok mu? Bir geri dönüşü falan. Nejat Bey'le çok güzeldiniz siz. Bakanın içi gidiyordu.
Evet güzeldi, yaşandı, bitti. Tamam. Kapatabilir miyiz konuyu?
Tamam, kapatabilir miyiz gerçekten konuyu? Üzülüyor kardeşim demek ki çok sıcağı sıcağına şu an darlamayalım bence.
Ben baktım.
Sürpriz!
<laughs> Gel bakayım. Oh bir tanem hoş geldin. Burun. <laughs> Oh. Ne yapıyorsun bakayım? Nasılsın?
İyiyim sen?
İyiyim bakayım sana. Ha.
Hmm. Biliyor musun Aylin abla eve dönmeme izin verecek.
Nasıl izin verecek dönmene?
Evde kalacağım artık.
Aylin şaka mı bu?
Ya hadi söylesene Aylin abla, hani konuşmuştuk ya oturup. Babamda kalabileceğimi söylemiştin ya.
Ne oluyor ya?
Doğru söylüyor Kayra. Biz Kayra ile oturduk, düşündük, taşındık. Hem seni hem de evini çok özlüyor diye burada kalmasına karar verdik.
Gerçekten mi? Yani şimdi kızım hep burada mı kalacak? Ha?
Evet, böylesi onun için daha iyi olacak gibi sanki.
Evet, burası benim için daha doğru olacak.
Eğer özlersek birbirimizi ben onu görmeye geleceğim ya da o isterse benim evime gelecek. Gerçi belki burada görmem onun için daha iyi olabilir. Ama Suna'ya da sormak lazım. Nerede Suna, yok mu bugün?
Yok, sormaya gerek de yok.
Ya babacığım sen sevinmedin mi? Çünkü ben çok sevindim.
Sevinmek mi? Ne kadar sevindiğimi kelimelerle anlatamam ama öpücüklerle anlatabilirim. Oh! Ama Aylin ablan tabii birkaç gün sonra fikrini değiştirmezse.
Söylediğim gibi.
Hadi içeri girelim.
Tamam. Evinize hoş geldiniz küçük hanım.
Aylin abla hadi sen de gel.
Hadi Aylin gel.
Tamam.
Bak kim var burada?
Hayri ben eve döndüm.
Hoş geldin. Başımın belası, hoş geldin.
Özledim seni.
Özledin mi?
Sen de özledin.
Ben de seni özledim.
Tamam yeter artık, gel kucağıma.
Dur Hayri, yanakların eskisi kadar yumuşak.
Öyle mi?
Ya gel bakayım şuraya sen, bırak onun yanaklarını. Gel bakayım sen şuraya. Seni gıdıklayayım mı illa yani? Ha gıdıklayayım mı seni?
Sen bir şey yedin mi?
Yemeden olur mu ya? Ben de açlıktan ölüyorum. Saniye, pastaneden bir şeyler al da yiyelim hadi.
Emrin olur. Git kendini al ya, hizmetçi mi var senin?
Kızım param yok, o yüzden sana diyorum. Para ver alayım o zaman.
Benim de yoktu.
Ya söylesenize bana, var bende para.
Yok.
Burcu koy o parayı cebine ya. Ya biz şimdi babamdan hep harçlık almaya alışmışız ya. Öyle alamadık diye oldu.
Peki ne olacak şimdi anlamadım. Şevket amca kahveyi de mi bırakacak?
Ben işletirim kahveyi.
Gerçi annem de para vermeyi teklif etti ama...
Sakın. Vallahi çeker giderim evden.
Ben de giderim.
Tamam be. Sanki aldık parayı bankaya koyduk da faizini yedik. Almıyoruz, anladık.
Emin misin?
Ya kızım almadım diyorum.
Peki ne yapacaksınız?
Ben bakarım kardeşlerime.
Oh şükür ya, bunu bekliyordum açık söyleyeyim. Şu an çok içim rahatladı. Bir hafta sonra da devletten yardım almak için başvuruda bulunuruz artık Rafet'ciğim.
Aşk olsun ya.
Bizim acil para kazanmamız lazım.
Aynen öyle. De işte kahveyle falan olacak şey değil.
Ya böyle üç kardeş el ele verdiniz mi siz?
Vallahi kızlar ben elimden geleni yapmaya hazırım.
Ne yapacağız işte, sorun o.
Bir yol bulacağız.
Oho! Size yemek getirdim yetimler. Ne yapıyorsunuz bakalım? Babamızı yolladık, annemizi de reddettik. Ne mok yiyeceğiz diye düşünüyorsunuz değil mi? Al şunları al.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Aylin sana nasıl teşekkür etsem bilmiyorum.
Beni düşman olarak görme yeter.
Ne değişti? Mahkemeden sonra.
Mahkemede biraz duygusal davrandım. Yani kızımı almak için acele ettim, farkındayım. Ama Kayra'nın başka bir kadına anne demesi meselesi benim kafamı çok karıştırdı. Gerçi sonra zamanla fark ettim ki zorla güzellik olmuyormuş. Kayra böyle acı çekiyor, evini özlüyor, seni özlüyor. Hem biliyor musun hala bana Aylin abla diye sesleniyor. Yani anladım ki zamana yaysam da olmayacak. Kayra ile yan yana olmamız aramızdaki mesafeyi daraltmadı.
Bunu erken fark etmene sevindim. Ama ne yapmaya çalıştığını Kayra da fark edecektir. Bundan sonra daha farklı bir iletişim kuracak seninle, merak etme.
Umarım. Benim tek istediğim ailemi geri kazanmak.
Ailemi derken?
Kayra'yı yani. Biliyorsun söyledim sana, Kayra'dan başka bir ailem kalmadı.
Hı.
Üstüme vazife değil ama soracağım yani, merak ediyorum çünkü. Bugün sana Suna'dan bahsettiğimde böyle bir suratın düştü gibi oldu. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Kavga falan mı ettiniz? Tanıyorum seni. Hele bu nefes boşaltmayı çok iyi biliyorum.
Evet, bir tatsızlık yaşadık.
Merak etme, geçer. Hem siz çok aşıksınız Suna'yla birbirinize. Her ilişkide olur ki böyle şeyler.
Nejat Bey, Kayra eşyalarını seninle birlikte yerleştirmek istiyor.
Tamam Hayri, geliyorum. Sen otur istersen.
Yok, ben de kalkıyordum zaten. Hem siz kızınla biraz baş başa vakit geçirin.
Bu iyiliğini unutmayacağım Aylin.
Her şeye sıfırdan başlayalım Nejat. Kayra için.
Deneyeceğim. Tekrar sağ ol.
Görüşürüz.
Haberleşiriz.
Ne fark ettim biliyor musun Hayri? Geldiğimden beri ilk defa gülüyorsun.
Ha. Kayra'yı gördüğüme sevindim.
Ne yapsam yaranamıyorum değil mi sana?
Samimiyetine inanmıyorum nedense.
Neyse ki ne düşündüğüm beni zerre ilgilendirmiyor. Sen Nejat'ın kafasını karıştırma yeter.
Önce gidiyorsun, hayatları mahvoluyor. Sonra tam buna alışmışlarken geri dönüyorsun. Hayatları yine mahvoluyor. Şimdi de bir havuç gösteriyorsun. Çaresiz bir baba olan Nejat Bey de mutlu oluyor. Sana niye minnettar oluyor?
Sana bir tavsiye verebilir miyim? Bence sen bu duruma bir an evvel alışmaya çalış. Çünkü ben daha sık sık gelip gideceğim. Hani ne bileyim sevmiyorsan da seviyormuş gibi yapmayı öğren. Bir öneri.